Oh. Kalkın millet. Kalkın lan! Dizilin şöyle karşıma. Çabuk! Sıraya girin. Hazır ol! Dinleyin beni. Ailenin reisi konuşuyor. Düz durun! Karışmam ha. Siz ikiniz kardeşsiniz. Bundan sonra hep birbirinize yardım edeceksiniz. Ben de babanız olarak bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacağım. Yarından tezi yok, şirkete gidip sizin için çalışacağım. Siz de benim bu yaptığım fedakarlığın büyüklüğünü anlayıp adam olacaksınız, adam.